Değerli hocam, aslında e, hayat e, zor olması veya kolay olması tamamıyla bizimle ilgili, e, bizim bağışıklığımız ile ilgili, bizim farkındalığımızla ilgili, bizim gelişimimizle ilgili. Hani bazen e, üniversite sınavlarında çıkan öğrencilere ya sınav kolay mıydı, zor muydu diye sorarlar. Kimi öğrenciler ya çok zordu diye cevap verebiliyor. Kimi öğrenciler beklediğimden kolaydı diye cevap verebiliyor. Aslında sorular aynı sorular ama o sorulara baktığında cevabını görebilmek veya görememek, soruyu anlamak, anlayabilmek veya anlayamamak, sorunun cevabını veya içeriğini anlamlandırmak veya anlamlandıramamak tamamıyla zihinsel gelişmişlikle, o konulara vakıf olmakla, hazır oluşlukla alakalı. Bu sebeple gerçekten bazen bize hayat zor geliyor ki hayat bir insana zor gelmiyorsa zaten hiç kendini geliştirmiyor demektir. Hiç kendi kabuğundan çıkmıyor, hiç yeni bir şeye cesaret etmiyor. Yani adeta bildiği bir labirentin içerisinde geziyor demektir ki bu insanı robotlaştırıyor veyahut da insanı bir anlamda kilitliyor, refleksel hale sokabiliyor. Çünkü insanı insan yapan öğrenmedir, gelişebilmedir. Kur'an'ı ifadeyle Estağfirullah, ahseni takvim, kıvama ulaşabilmektir. Hani biz insanlara gözü, kulağı, kaşı için değer vermekten daha fazla kültürü, düşüncesi, duyguları, bilgileri, becerileri, samimiyeti, fayda oranlarına göre biz insanlara daha yaklaşırız, değer veririz veya samimiyet kurarız veya bazen olumsuz bir ahlakı, olumsuz düşünce duyguları, yanlış davranışları, kişiliği, karakteri kötü bir insansa uzak durmaya çalışırız tehlikesinden veya zararlarından emin olmak anlamında. Bu bağlamda baktığımızda hayat aslında tek tip bir hayat, herkes için bir hayat ama o hayatı kaldırabilenler var, kaldıramayanlar var. Hayatta karşılaştığı problemlere hazır olanlar var, hazır olmayanlar var. Ve bu problemler her insan için farklı olmak üzere herkes hayatında problem yaşar. Bazen ölüm, bazen sakatlık, engellilik, bazen ekonomik varlık veya yokluk. Hani Kur'an ifadeyle Allah her insanı varlıkla da imtihan eder, yoklukla da imtihan eder. Varlıkta ne yaptığı da çok önemlidir, yoklukta ne yaptığı da önemlidir. Bazen yapması gerekenleri yapmaması da önemlidir veya bazen yapmaması gerekenleri yapması da yine bir soruya, bir imtihana muhataptır.
Bu sebeple hayat aslında zor değil ama biz zorlaştırıyoruz. Hayat çok kolay değil. Çünkü içinde öğrenme var, ibadetler var, sorumluluklar var, geliştirmemiz gereken yönlerimiz var. Ama hayatı basite almak, hayatı bir anlamda sorumluluklardan kaçmak, yani hayatı biraz böyle tembelleştirme, atıllaştırma, hani çok affedersiniz başkaları üzerinden geçinme gibi, asalaklaşma gibi veya birilerine yakın olup birilerinin adamı, birilerinin insanı, birilerinin yakını diye ortaya çıkıp herkesin ona e, becerilerinden dolayı değil de birisine yakın olmasından veya makamından veya farklı bir sebepten dolayı değer vermesi, işte bunlar hayatı kolaylaştırıyor. İşte hak etmeden bir şey elde ediyor. Dolayısıyla kolay gibi geliyor ama aslında tam tersi. Hayat kolay da değildir. Hayat zor da değildir. Hayat doğru yaşayanlar için gelişerek kolaylaşır. Doğru yaşamayanlar belki kolay bazı şeyleri elde ediyor gibi gözükebilir ama o kolaylık gelişimi ortaya çıkarmadığı için ilk problemde, ilk engelde tökezlediği için, krizlere, başarısızlıklara yol açtığı için farklı sebeple de obsesif gibi, depresyon gibi yönetemediği şeyler, kaldıramadığı şeyler zihinsel ve duygusal dünyasını yıprattığı için hayat bazen kaldırması çok zor çilelere dönüşebiliyor. Özet olarak hayat nasıl zorlaşır? Kişi kendisini atıllaştırdığında, karşısına sorumluluk çıktığında, yapacak becerisi, gücü, kuvveti olmadığında zorlaşır. Hayat nasıl kolaylaşır? Kişi kültürünü artırdıkça, becerilerini artırdıkça, zamanını doğru yönettikçe, bilgilerini ve becerilerini nitelikli bilgiler ve nitelikli becerilerle beslediğinde hayat her engeli hızlı hızlı aşabildiği, yıpranmadan, zorlanmadan halledebildiği için de kolaylaşır bağlamında bir program gerçekleştirebilme e, niyetiyle, düşüncesiyle böyle bir